AYT serisinde sıradaki konumuz hız. Bir kolay bir soru. Alüminyum katı 3 sodyum hidroksit, sodyum alüminat ve hidrojen gazı çıkmış. Yukarıdaki tepkimenin hızı aşağıdakilerden hangisiyle ölçülemez? pH, iletkenlik, hacim sabit iken basınç, basınç sabit iken hacim ve renk. Şimdi burada önemli olan pH'e bakalım. Şimdi girenlerde gördüğün üzere baz var ama üründe baz yok. O zaman bazlık azaldığı zaman girenler azalır çünkü. Asitlik artar. Dolayısıyla asitlik artarsa pH'ının azalması lazım. Yani asitlik artarsa dedim umarım. A şıkkı pH ile ölçebilirsin. İletkenlik burada bakıyorsun. İletkenlik girenlerde 3 tane suda var. Üründe ise 1 tane suda var. Yani mol demek istiyorum. Dolayısıyla burada da iletkenlik azalmasıyla ölçebilirsin. Hacim sabit iken basınç. Şimdi hacim sabitken o zaman basınç artışı ya da azalması lazım. Girenlerde hiç gaz yok ama üründe yarım 1,5 mol gaz var. O zaman basınç artışıyla bunu ölçebilirsin. Basınç sabit demek biliyorsun ideal piston. Hacim. Aynı şekilde girenlerde hiç gaz yok ama ürünlerde 1,5 mol gaz var. O zaman ideal pistonda hacim artar. Evet, renk yok. Renk olsaydı genelde altlarına renkleri yazılırdı. Şimdi bu bir kolay soruydu. Şimdi bir tane de zorla devam edelim. Burada iki tane ozon gazı var ve 3 tane oksijen gazına dönüşüyor. Denklemine göre gerçekleşen tepkimede 100. saniyede 2 mol bölü litre, 500. saniyede de 1,4 mol bölü litre olduğu tespit ediliyor. Buna göre verilen zaman aralığında ozonun ortalama harcanma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? Şimdi bakalım, şu aradaki fark bozunan kısımdır. Yani 2'den 1,4'ü çıkarırsak 0,6 mol bölü litre bozunan kısım diye bulmuşumdur. Bu şu 100'den de 400'ü 500'ü çıkarırsan 400 saniyede gerçekleşmiştir. Yani bu 400 saniyede sorularda, hız sorularında her zaman şunu derim. Sen birime bakacaksın. Soru birimin içindedir. Burada saniye dediği için bir saniyedeki kaç demelisin.
O zaman 0,6'yı 400'e böleceğim. Üstel sayı olarak yazarsın. Cevap anahtarları da üstel sayıdır zaten. 4 çarpı 10 üzeri artı 2. 3 bölü 2 gelir. Yani burası 1,5. Bunu da yukarıya attım. Burası da 10 üzeri eksi 3 gelir. Çok yakında buna benzer bir sınav sorusu vardı. Başarılar diliyorum.